Herkese merhabalar. Dikiş sınıfından ben Sibel hocanız. Biliyorsunuz ki kanalımda birçok dikiş, kalıp, yapım aşamaları ve ustalık, usta öğreticilik sınavları ile ilgili ve drapaj eğitimleriyle ilgili birçok video var. Aynı zamanda dikiş ve overlok makineleri ile ilgili de gönderilerim var. Geçmiş videolarıma bakabilirsiniz. Aşağıya açıklamalar kısmına linkler bırakacağım. Onlara da bakabilirsiniz. Bu arada kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yazmayı lütfen unutmayınız. Bunlar biliyorsunuz ki bizler için çok çok önemli. Bu videomuzda ise Zetina overlok makinesinin tanıtımını, kutu açılışını yapacağız. Belki bu videoda sadece kutu açılışını, içinden neler çıkacak, neler var, özellikleri nelermiş onları anlatacağız. Belki ilk ip takmadan önce neler yapmalıyız onları anlatacağız. Bu da bir videolar serisi olabilir çünkü uzun anlatırsak anlaşılır oluyor. Ancak bir video çok uzun olduğu zaman da maalesef hem yüklemesi zor oluyor hem de izlenmesi zor oluyor. O yüzden oynatma listesi de oluşturdum. Dikiş ve overlok makinesi diye. Orada Singer marka ürünlerle de ilgili videolarım var, bakabilirsiniz. Singer marka overlock'un bakımı, onarımı, yağlanması var. Dikiş makineleri ile ilgili birçok püf noktası var. Şimdi geçelim artık videomuza. Çok teşekkür ederim. Yeniden kanalıma hoş geldiniz. Evet, şöyle kutuyu bir göstermek istiyorum. Yerleşik aksesuar bölümü, üst bıçak iptal mekanizması, alt bıçak sürücü mekanizması, ayarlanabilir dikiş uzunluğu, uzun ömürlü led ampul, elektronik hız ayarlı pedal diyor. Ben de merak ettiğim için bunu çok e, atölyeme istemiştim. Lütfen e, İrmak makineden almıştık makinamızı. Daha sonra atölyede kullanırken çok memnun kaldığım için, çok beğendiğim için bir tane de kendime aldım ama <laughs> haftalardır kutuyu sizinle birlikte açabilmek için bekletiyordum. E, model üç tane model var. Şurada bakınız gösteriyor. Şu üç modelden şu ortadakinin olduğunu söylüyor. Model numarası üç yüz yirmi beş. Bir adet set. Kilogram ağırlığı on kilo. Net kilo on bir diyor. Herhalde içindeki o e, plastik koruyuculardan kaynaklanıyor. Ölçülerini vermiş otuz sekiz, otuz iki, otuz altı, beş santim olarak. Voltajda iki yüz iki yüz yirmi, iki yüz kırk, iki yüz yirmi olarak verilmiş. Ben çok <laughs> heyecanlıyım. Bunu açmak için çok sabırsızlanıyorum. Umuyorum hep beraber <laughs> güzel bir video serisi yaparız sizlerle. Bu videonun altına lütfen yorumlarınızı ve sorularınızı bırakın ki bir sonraki videoya ben bunları ekleyebileyim. Hadi bakalım şimdi kutumuzu açmaya.
En sevdiğimiz şeylerden biri biliyorsunuz ki hep birlikte kutu açmaktır. İçinden çıkanları birazdan sizlere teker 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 göstereceğim.
Kutuyu çıkarmadan önce ilk içinden çıkanları göstermek istiyorum. Pedalı, motoru çıktı. Ayarlanabilir olduğunu söylüyordu. Bunun nasıl olduğuna şimdi kullanma kılavuzundan da birlikte bakacağız sizinle birlikte. Şöyle bir poşetin içinde çıktı. Bunu hemen kenara alıyoruz. Birazdan <clears throat> çalıştırmak için makinemizi kullanacağız. Bakınız, kullanma kılavuzu ve garanti belgesi çıktı içinden. Almış olduğunuz dikiş makinesi fabrikasyon hatalarına karşı iki yıl garantilidir diyor. Fabrikasyon hatalarına karşı, kullanıcı hatalarıyla ilgili bir şey diyemiyorum. Onu aldığınız firmayla görüşebilirsiniz. Firmayı da Instagram'da etiketledim. Öne çıkan hikayelerime de sabitleyeceğim. Oradan kendileriyle iletişime geçebilirsiniz. Ben kendileriyle yıllardır çalışıyor olmaktan da son derece memnunum efendim. Levent Bey'e de buradan sevgilerimi gönderiyorum. Burada diyor ki her gelin kızın rüyası Türkiye'nin markası Zetina dikiş nakış makinesi, overlok makinesi. Hatırlayacaksınız bizim genç kızlığımızda ve çocukluğumuzda reklamlarda bu sloganla çok çıkardı Zetina. Her gelin kızın rüyası Türkiye Patent Dairesi'nde tescil edilmiştir, taklit edilemez diyor. Böyle de bir iki yıl garantisini şu an kutusundan çıkarmış oldum. Tabii birçok zamanda makine teknik servisi getirdiği zaman evimize makinayı kendisi açtığı için kaşesini basıyor. Ben de bunu Levent Bey bizim kurumumuza geldiğinde kaşemi buna bastıracağım. Makinenin seri no'su var bunda da. Ve burada da kullanma kılavuzumuz var. Aynı zamanda da içinden makinamızın kılıfı çıkıyor. Şöyle güzel, şık, plastik, koruyucu bir kılıf. Kullanmadığımız zamanlar mutlaka makinamızı koruyucu kılıfın içine koymamız gerekiyor efendim. Bunu da hemen şöyle kenara <laughs> atıyorum.
Çok heyecan e, duyuyorum gerçekten. Sizinle paylaşıyor olmaktan da uzun süredir çekmek istediğim bir videoydu biliyorsunuz. Burada da kullanma kılavuzunu görüyoruz. Mutlaka ama mutlaka okumamız gerekiyor. Aslında merak ettiğimiz, yapamadığımız ve takıldığımız birçok konu şu kitapçığın içinde de oluyor. Eğer kaybetmiş iseniz internette de mutlaka oluyor. Google'a işte Zetina, Pfaff, Brother, Bernina, hangi Singer marka, şu markanın kullanma kılavuzu diye yazdığınız zaman hepsi artık internette var, çıkıyor. Bunu da sizinle beraber inceleyeceğiz. Şöyle bir e, ip çöplerini toplamak için birazdan tak, takılışını da size göstereceğim. Aparatı var. Burada da içinden neler çıkmış. Şimdi hep birlikte bakalım. Tabii tek tek bunların makineye takılışlarını da size anlatacağım. Bunlar bobin tutucularımız. Şöyle dört adet, dört iplik overlok olduğu için dört adet de bobin tutucumuz var içinde. Şöyle koyuyorum bunları da. Plakalar. Hepsini göstereceğim. Şunlar var. Bunları da takacağız. Bu da dört tane dört iplik olduğu için. İçinden ayrıca cımbızı çıkıyor. Gayet güzel. Bazı makinelerin içinden artık bu kaşımızı bıyığımızı aldığımız e, cımbızlar gibi plastik siyah cımbızlar çıkıyor. Onlardan çok hoşnut değilim açıkçası ama bu ucu kıvrılan cımbızlar oldukça iyi sonuç veriyor. Siz de çarşıdan alırken, pazardan alırken şu ucunda hafif tırtıklı e, olmasına dikkat edin cımbızınızın. E, bunda da hafif bir tırtık var zaten. Ucunu kaybettim mi inşallah. Bir kere böyle T R T'nin canlı yayınında uçan kalemimin <laughs> kapatma ucunu kaybetmiştim ve canlı yayın esnasında <laughs> aramıştım. Nereye gitti acaba diye. Şimdi o geldi aklıma. Şöyle ayrıca içinden bir tornavida çıkıyor. Yedek bir bıçak var. Ve anahtarı var. Şunları da tekrar size şöyle yakından göstermek istiyorum. Yedek bıçak, tornavida. Bunları da içine koyalım. Daha sonra da makinamızın açılış aşamasına ve kuruluş aşamasına geçelim. Umuyorum keyif alıyorsunuzdur. Umuyorum çok uzun uzun anlatmıyorumdur ama ancak dediğim gibi bu şekilde anlaşılıyor efendim. Az önce göstermiştim. Şöyle bir koruyucu çıkıyor bunun içinden. Gayet korunaklı bir şekilde makine muhafaza edilmiş ve bizim evimize bu şekilde geliyor. Şimdi yavaşça tekrar şunu çıkarmaya çalışacağım buradan.
Hazır mıyız? Şu şekilde koyuyorum. İçinde tekrar şöyle bir koruyucu e, şeyin olduğunu, plastik parçanın olduğunu göstermek size istiyorum. Bunu da kenara. Kamera arkasını görseniz ölürsünüz zaten. Makinamız bu. Poşetinden de çıkaralım. Son derece korunaklı. İpleri bile üzerinde takılı gelmiş. Makinenin altında masaya tutan vantuzlar var. Ben bunu atölyedeki masama yapıştırmıştım, oturtmuştum. <laughs> Sonra sökene kadar canım çıkmıştı. Gayet kuvvetli tutucuları var. Yani overlok çekerken böyle zangır zangır titremiyor makinamız. Deneme dikişi yapılmış olarak geliyor makine aynı zamanda. Üzerinde ipleri takılı. Çıkaramadım. <laughs> Tamam, şunları da alıyoruz kenara. Şimdi biraz kamerayı yaklaştıracağım. Artık makinamızla devam edeceğiz. Hiçbir şeyi atlamadan anlatmaya çalışıyorum. Çardak burada bakın kapalı halde. Bunu gene ilerleyen videolarda ne kadar önemli olduğunu anlatacağız. Çardağımızın mutlaka yukarıda olması gerekecek. İpler takılı ve deneme dikişi yapılmış halde geldiğini size söylemiştim. Birkaç deneme dikişi yaptıktan sonra bu iplerdeki, yani bu ipleri çıkarıp diğer o aparatlarını takarak buralara nasıl hazırlamanız gerektiğini söyleyeceğiz. Bu makine aslında Pfaff Admir makinesine çok benziyor. İp takılması da çok benziyor. Temizliği de çok benziyor. Gene bu makineyle ilgili olarak söylemek istedim. Bakın burada da dikiş şeyi ayarı var, boyutunun ayarı var. Onu göstereceğim size. Aynı zamanda açılışının <laughs> bakın sökemedim makinayı. Gördünüz mü? Mecbur kamerayı ayarlayacağım şimdi. Hem kamerayı ayarlamaya çalışıyorum hem de e, ışık ayarlamaya çalışıyorum. Çünkü evimin bir tek şu köşesi e, ışığı çok net gösterebiliyor. Yani çekimi çok net yapabiliyor. O yüzden de artık arka fonumun kusuruna bakmayacaksınız. Çardağımız bu şekilde. Makinenin en önemli yeri, yani şu kapak yana doğru açılıyor bakınız. İçinde de fırçası ve yedek iğneleri bulunuyor. Tansiyon ayarlarımız var burada. İp gerginliğini ayarlıyor. Şu an dört, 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 dörtte ayarlamışlar. Yani bu kumaşa göre şu dikişi yapan ayarda bırakmışlar. Umuyorum net gözüküyordur.
Burada da bakın ince tülbent ayarı dediğimiz şifon kumaşlarda ve ince kumaşlarda kullandığımız overlok ayarına da getirmişler. Bunların hepsinin ayarları zaten bizim kullanma kılavuzumuzda da yazıyor. Çardağımız bu şekilde indirilip çıkarılıyor yukarıya ve bu çok çok önemli. E, tam yukarıda olması, şöyle göstereyim. Tam yukarıda olması ve yünün bize bakıyor olması bunun çok önemli. Çardağımız yukarıda kalsın şimdilik çünkü kameraya hepsini birden sığdıramıyorum. Uzaklaştırmam gerekiyor. Baskı ayağını indirip kaldırıyoruz buradan. Bu makinenin en sevdiğim özelliklerinden, özelliklerinden birini şimdi sizinle paylaşmak istiyorum. Şu kapak gördüğünüz gibi yana doğru çekiliyor, açılıyor. Az önce de söylemiştim, içinden dört tane yedek iğnesi çıkıyor. Pardon, üç tane. Şöyle bir temizleme fırçası var. Ve e, şeyi ayarlayan, şuradan göstereyim. Tırnakları var. Dikiş uzunluğunu ayarlayan şuradan çıkıyor onlar da. Bakın bu da hem bebe overlok yaparken çıkaramadım bir saniye. Şu tırnakta bunda takılışını çıkarışını size göstereceğim. Dikiş boyu genişliğini ve sıklığını, işte inceliğini ayarlıyoruz. Yeri geldiğinde bunu buradan değiştireceğiz. Yerine şu şekilde takıyoruz. Evet. Şimdi hazırsanız <laughs> başlıyoruz. Singer'de olmayan, Pfaff'ta olan, bilmiyorum diğer makinelerde çok fazla. Janome'de de var. Sanıyorum ki Bernina'da da var ama şu kapağın şu şekilde açılması ve içini rahatlıkla görebiliyor olmamız. Şuradaki sarı lüper, yani arkadan ip geçirdiğimiz şu tırnağı rahatlıkla görüp geçirmemiz. Şimdi bizim Singer overlocklarda çok fazla zorlanılıyordu. Bununla ilgili olarak, yani göremiyoruz, geçiremiyoruz, arkaya ipi takamıyoruz deyip bir türlü <laughs> kursiyerlerimi öğrenmekte zorlanıyorlardı. Şu aşamada şuradaki ip takılış yönleri ve iplerin renkleri de var. Mor ipin nasıl takılacağı, mavi ipin nasıl takılacağı, pembenin ve yeşilin nasıl takılacağı burada var. Şurayı şu şekilde şu aşamadayken fotoğraflayarak siz de daha sonraki zamanlarda ben bunun ipini nasıl takıyordum acaba diye düşünmeden ipini rahatlıkla takabilirsiniz. Şöyle birazdan çıkarıp iplerini takacağız zaten sizinle birlikte. Çift iğnesi var.
Bu e, kenar temizleyen iğnesi, sağdaki iğnesi, soldaki iğnesi de şu dikişi, düz dikişi yapan iğnemiz. İp takmakta çok zorlananlar şu iplere çok minik birer düğüm yaparak e, düğümlerini ama tek tek çekerek, hepsini birden değil. Genelde benim kursiyerlerim ilk başladığında hepsini düğümleyip dördünü birden çekip buradan geçirmeye, iğneden geçirmeye çalışıyorlar ve iki iğneyi birden kırıyorlar. Tabii daha sonra bunu öğreniyorlar <laughs> yapmamaları gerektiğini. Bir tek şu ipi geçmemiş. Şuna da bir bakalım. Ha, geçmiş ama şuradan çıkmış herhalde kutuyu açıp indirirken. Başka neyi söylemem gerekiyor burada? Ha, önemli bir konu. Makinamız bakın kendinden yağlanmış geliyor. Yani aslında firma bunu yağlayıp gönderiyor. Ancak depoda çok beklemiş olma ihtimaline karşılık bazen İrfan e, makine, yani İrmak makine bana <clears throat> Levent Bey şeyi söyledi. Evet, yağlanmış geliyor ama siz gene de depoda makinenin çok beklemiş olabilme özelliğini göz önünde bulundurarak aldıktan sonra şöyle hafif birkaç yerine damlatabilirsiniz. Ama şurada bakın yağlar duruyor. Ben şimdi hemen o yağların fazlalığını alıyorum ve makinemin değişik yerlerine şöyle şöyle bir dağıtıyorum. Makinem son derecede yağlı gelmiş. Şuradaki, şuradaki gördüğünüz kol, bakınız, bıçak iptal etmeye yarıyor. İttiriyorum, kaldırıyorum, tekrar ittiriyorum, çıkartıyorum gibi bıçağımın boyunu, posunu, <laughs> uzaklığını ayarlamaya yarayan bir aparat. Şurada kumaş <laughs> kalmış deneme dikişi yapılırken. Bunu eski haline getiriyorum şimdi. Şu tırnağı şuradan çıkarttım bakınız. Az önce şurada gösterdiğim tırnağın yeridir bu. Onu da hemen şöyle yerine takmaya çalışıyorum. Çıkardığınız yerlere özellikle ilk makineyi aldığınızda aynı benim yaptığım gibi ben bunu nereden çıkardım, nereden takacağım diye çıkarmadan önce mutlaka bir fotoğrafını çekin ya da videosunu alın şu şekilde çıkarırken. Bunu değiştirdiğimizde de bunu buraya koyup bunu alıp buraya takıyoruz. Başka burada göstermem gereken bir şey var mı size? Şurada da küçücük, küçücük bir tornavidamız var. Onu göstermemişim. Hemen onu da yerine takayım. İğne takıp çıkarmaya yarıyor o da. Bütün aparatları, aksesuarları içinde geliyor. Bakın ilk başlarda böyle zorluklar yaşayabiliyoruz ki ben bu makineyi aylardır kullanıyor olmama rağmen şu an içi tertemiz, güzel, hiç kullanılmamış bir makina.
Bunu baskı ayağı aşağıdayken kapatmamaya gayret edin. Elimle şöyle hafifçe kapatıyorum. Bu kapak açıkken makineniz çalışmaz. O yüzden kendine emniyet alıyor. Kapağın mutlaka iyi kapanmış olduğuna dikkat edin. Yana tamamen çekmeden kapağı kendinize doğru çekmeyin. Zorlarsanız kırılır, yenisiyle değiştirmek zorunda kalırsınız. Şurada da bir yeri var. Gördüğünüz gibi çekebilirsiniz. Bunu da şu şekilde makinamıza takıyoruz. Bu takma <laughs> yerini bulunca takacağım inşallah. Şuradaki deliğe şu girecek. Bu da şuraya şu şekilde takılarak oturtulacak. Ve buradan kesilen iplerimiz bunun içinde biriktiği zaman temiz bir çalışma olacak. Şimdi motorunu açıyorum. Motorunu da şu yandaki motor takma yerine takacağım. Bakın bu dışarıda kalmış. Bunu unutmayalım. Motorumu da açayım. Besmele ile inşallah çok güzel dikişler dikeceğiz bununla sizinle diye umut ediyorum. Şuradaki şekline göre şimdi makinemin motorunu yandan takacağım. Önce bir açayım. Acele ediyorum video uzun olmasın diye ama sizi de sıkmamak için makine açıyoruz yani. Evet, açtıktan sonra takıyorum. Şuradaki açma kapatma düğmesinden fişini <laughs> takmadan deniyorum. Şimdi fişini takacağım. <laughs> Fişini takmayı unutmayın. Evet, fişini de taktıktan sonra açma kapatma düğmesinden yanıyor mu diye bakıyorum. Şu an yakamadım. Demek ki şurayı güzel takmamışım. Şimdi yandı. Gördünüz mü? Bu açık hali, bu da kapalı hali tabi haliyle makinamızın. Şöyle baskı ayağımı kapatıyorum. Baskı ayağını kapatmayı unutmayın. Baskı ayağını kapatırsanız iplerinizin hepsi kopar, karışır. Yeniden ip takmak zorunda kalırsınız. Bunu asla unutmuyorsunuz. Burası da dediğim gibi ne kadar mesafeden dikmeniz gerektiğini gösteren kısmı. Ben çok fazla kullanmıyorum açıkçası. Geniş kenarlı overloklar yaparken şu şekilde göstereyim. Çalıştırmış da oldum makinayı. Şurada bir kesme yeri vardı. Ama ben çıt makasımı kullanayım şurada. Şöyle getirip koyduğumuzda daha geniş bir kenarı kestirme, kestirmemizi sağlıyor bu bizim. Mesafeyi ayarlıyor. Ben çok kullanmıyorum dediğim gibi ama yeni başlayanlar için, acemiler için falan ölçmeden hani kestirmeye yarar. Gene de ben çok overlocklarımızın bıçaklarıyla kumaş kestirme taraftarı değilim. Sadece kenarının temizlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Pürçeklerinin kesilmesi gerektiğini düşünüyorum. Kumaşınızı ne kadar çok kestirirseniz bıçağınız o kadar çabuk körelecektir. Bu da artı bir masraf demektir. Şimdi bunu şöyle koyarak Motorunun nasıl çalıştığını size göstereceğim. Şu an elimle bastırıyorum. Daha sonra ayağımla yapacağım. Bakın. Gördüğünüz gibi şuradan kumaşı kestiriyor. Yönü size dönük olması için makineyi yan koydum ama şöyle göstereceğim. Fabrika ayarlarını göstermek için, yani makina bu fabrika ayarlarında geliyor. Bakınız şöyle gayet güzel. Tabii biz bu diğer videolarda bütün ayarlarına bunun bakacağız. Bütün şu genişlikleri, sıklıkları nasıl ayarlıyoruz buradan göstereceğiz. Dediğim gibi şurada, şurada bunu sıkılaştırdıkça gerginliği artacaktır ipimizin. İndirdikçe genişleyecektir. Her kumaş için bu ayarlar farklıdır. Şu kumaşın ayarı budur, bu kumaşın ayarı budur diye bir şey yok. Ama biz tabii ki bu videoları çekerken bakın şu kumaşı şu ayarlarla diktim diye size de göstermeye devam edeceğiz. Şimdi şunu çıkarıyorum. Biraz uzun bırakıyorum. Şurada bir kestirme ipim var. Şuradan kestiriyorum. Dikişimi kontrol ediyorum. Şöyle de yakından göstermek istiyorum size. Şu yanını az önce gösteremedim. Burada dikiş boyunu ayarladığımız yer var. Diğer videolarda anlatacağım. Bunu diğer videoda <laughs> anlatacağım. Bunları buradan taktık. Bu videoda sadece kutumuzu açtık. Genel olarak makinamızın tanıtımını yaptık. Diğer videolar için lütfen takipte kalın. Bizi beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Tek elimle çıkarabilecek miyim hiç bilmiyorum. Şunu şu şekilde açtım. Tek elimle yapamadım tabii ki. Bunu bu şekilde açtım. Yakından gösteriyorum. Şurayı şu şekilde açtım. Yakından gösteriyorum. Şuradan bıçağımı ayarladım. Buradan yağlarını biraz şuraya buraya yaptım. Bu tırnağı çıkardım. Burada da lüperler gözüküyor. Bunda e, sıralaması bakınız şurada vermiş. Şurada gösteriyorum. Hangi sırayla takacağımızı da bize gösteriyor. Zaten bir sonraki videoda bu ipleri takacağız ve dikiş ayarlarını yapacağız. Şimdilik hoşça kalın. Dikiş sınıfında kalın ve sevgiyle kalın. Dikiş sınıfından sevgiler herkese, sorularınızı bekliyorum.